Malzemeler: 2 adet soğan, 3 adet çarliston biber, 1 adet patates, yarım çay bardağı sıvı yağ, 800 gram kıyma, tuz, 1 tatlı kaşığı karabiber, 8 adet yumurta. 1 adet patatesi rendeleyin. 2 adet soğanı ve 3 adet çarliston biberi yemeklik doğrayıp geniş bir tavaya alın. Tavaya yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyin. Biraz kavurun. 800 gram kıymayı ekleyin. Biraz tuz serpin. Rengi koyulaşana kadar kavurun. Rendelediğiniz patatesleri ekleyin. 1 tatlı kaşığı karabiber ekleyin. 5 dakika daha kavurun. Hazırladığınız kıymayı geniş bir borcam tepsiye alın. Yumurtaları kırmak için üzerine 8 adet delik açın. 8 adet yumurtayı deliklerin içerisine kırın. Fanlı ızgara modunda ve 200 derecede yumurtalar katılaşana kadar pişirin. Afiyet olsun. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.